Gerçeklerden kaçamazsın. Yıldırımın aynı yere iki kez düşmediği söylenir ama bize defalarca düştü Akshara. Fırtına çıkıp her şeyi yıkacak, felaket olacak ama gerçek kalacak. Gerçek şu ki Abir'in Doktor Abhimanyu'ya ihtiyacı var. Bu yüzden Udaipur'a gitmek zorundayız.
İstediğini söyle Abhinav ama kararım değişmeyecek. Abhimanyu'nun oğlumu ameliyat etmesine izin vermem. Onu asla ona götürmeyeceğim.
Siz altı yıl önce onunla tüm bağlarınızı kopardınız ama Abir'in kaderi hala Doktor Abhimanyu'ya bağlı Akshara. Bunu görmezden gelemezsin. Yüce Tanrı Abir'in kurtulması için onu görevlendirdi. Elimizden hiçbir şey gelmez Akshara, teslim olmak zorundayız. Çok haklısın biliyorum. Bir annenin yerini hiç kimse dolduramaz ama bir babanın yerini de hafife almamalısın. Yani Abir'in babası olmama lütfen izin ver artık.
Abir'in hayatını kurtarmak zaten senin görevin. Sen Abir'in babasısın.
Eğer Abir'i kurtarabilseydim Akshara, hiç düşünmeden kalbimi ona bağışlardım ama bunu yapamıyorum çünkü bugünden sonra Abir'in Doktor Abhimanyu Birla'ya ihtiyacı olacak. Anla bunu. Ben onun babası olmaya hiç layık değilim.
Abhinav, sen ona verebileceğin her şeyi verdin zaten ve böyle mi düşünüyorsun? Abhimanyu'nun Abir'i almasına izin vermeyeceğim. Ben, ben oğlumu kaybetmek istemiyorum.
Sen Abhimanyu'nun Abir'i almasından korkuyorsun ama ben onu kaybetmekten korkuyorum Akshara. Eğer oğluma bir şey olursa ben yaşayamam. Kendi geçmişin yüzünden Abir'in geleceğini tehlikeye atamazsın Akshara. Onun hayatıyla bu şekilde oynayamazsın lütfen.
Peki ne yapayım? Abhimanyu'nun Abir'i almasına göz mü yumayım? Ya Abhimanyu Abir'in öz oğlu olduğunu öğrenirse ne yaparız? Ya oğlumuzu elimizden alırsa?
Bak, eğer fırtına çıkarsa bütün ışıklar titrer. Her geçen gün inancının zayıfladığını biliyorum. Ama sorun değil. Benim inancım ailem için yeterli, tamam mı? Ailemize güveniyorum. Sana güveniyorum, kendime güveniyorum. Şunu biliyorum ki oğlumuzu bizim elimizden hiç kimse alamaz. Ölüm bile. Bay Birla'nın yanına Udaipur'a gidersek oğlumuzun hayatta kalma şansı artacak. Buna mecbur.
Abhinav, neden anlamıyorsun? Belgeleri gördüğünde Abir'in yaşını ve onun kendi oğlu olduğunu öğrenecek. Ben, ben Abir'i Abhimanyu'ya götürmeyeceğim. Başka doktora gideriz.
Başka bir doktora gitmeyeceğiz. Abhimanyu Birla Abir'in son umudu. Son altı yıldır ikinize de borçlu, görevini yerine getirmeli Akshara.
Acaba Abhimanyu'yu mu arıyor? Abhinav, Abi...
Kayrav abi. Seni böyle aniden aramamalıydım biliyorum. Ama ama başımız çok büyük bir dertte.
Ne?
Abi ben şu an çok çaresizim. Bu yüzden seni aramak zorunda kaldım. Ameliyatı geciktiremeyiz.
Aracı ayarlayacağım. Hemen Udaipur'a gelin. Abir burada ameliyat olacak. Ne gerekiyorsa her şeyi ben hallederim. Siz hemen gelin. Abirimize hiçbir şey olmayacak.
Kayrav.
Ne, ne oldu? Demin ne dedin sen? Abir'e ne oldu?
Kayrav, Abir'e ne oldu?
Cevap ver.
Kayrav ne olduğunu söyle.
Abir'in kalbinde delik var. Ve Abhinav Abir'in ameliyatını Abhimanyu'nun yapmasını istiyor. Udaipur'da. Ameliyatı kesinlikle gecikmemeli.
Maniş, Maniş sen iyi misin? Maniş. Ha. Al hadi iç.
Bu nasıl olabilir? Nasıl? Bu, bu Abir'e nasıl, nasıl olur anlamıyorum.
Büyük baba, endişelenme lütfen. Her şeyi ben hallederim. Abir'e hiçbir şey olmayacak. İyi olacak.
Büyük babandan para yardımı istemeni engelledim çünkü kendime güveniyordum. Parayı bir şekilde ayarlayabileceğimi sanıyordum. Ama yapabileceğim tek şey buymuş. Daha fazlasını yapamıyorum. Ben de bu yüzden oğlumun hayatı için Kayrav abiden yardım istedim Akshara. Ben Abir'i hemen Udaipur'a götüreceğim. Mecburum Akshara. Ya korkunu seçersin ve inatçılığını ya da oğlunun hayatını.
Oğlunun kalbi delik. Onun tek şansı bu ameliyat.
Ama ameliyat sırasında gördük ki Abhir'in durumu düşündüğümüzden daha karmaşık. Bu yüzden size bir cerrah önereceğim. Bu ameliyatta çok başarılıdır. Doktor Abhimanyu Birla.
Yarın Udaipur'a gidiyoruz Akshara. Sen de hazırlan.
Amca, biz seninle akraba mıyız? Bizim aramızdaki bağ ne?
Gideceğim. Gittiğimizde umarım korkum kaybedip inancım kazanır Abhinav.
तुझसे नाराज नहीं जिंदगी, हैरान हूँ मैं, हो हैरान हूँ मैं। तेरे मासूम सवालों से परेशान हूँ मैं, हो परेशान हूँ मैं। जीने के लिए सोचा ही नहीं, दर्द संभालने होंगे। मुस्कुराए तो मुस्कुराने के कर्ज उतारने होंगे। मुस्कुराऊं कभी तो लगता है जैसे होठों पे कर्ज रखा है। तुझसे नाराज नहीं जिंदगी, हैरान हूँ मैं, हो हैरान हूँ मैं।
Abir, canım. Ne, ne, ne yapıyorsun oğlum? Onunla oynama. Burada dursun. Oğlum biraz dinlenmen gerekiyor, tamam mı?
Hayır baba, bu hastaneye hiç güvenmiyorum. Küçük bir ameliyat dediler ama göğsümü açtılar. Belki de kalbimi aldılar.
Hayır. Şuna bak. Bir de başımıza doktor oldu. Sen bunu nereden bileceksin bakalım?
Sadece söylüyorum baba. Eve gidelim mi?
Eve değil, Udaipur'a gideceğiz.
Evet.
Abir.
Hey!
Affedersiniz. Udaipur çok iyi bir sürpriz oldu. Ne ara planladınız? Geçen ay oradaydık. Bir şey söylemeyin çünkü çok mutluyum. Hem dedem, ninem, teyzem, dayım, ablam, Ruhi ve doktor amca herkes orada olacak. Çok eğlenceli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.